Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Bilgi Sarmal Yayınları'nın Yıldızlar Yarışıyor serisindeki odak denemedeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. otuz birinci soru. üç tane kırmızı çubuk bir düzlem üzerinde A noktası e, etrafında birleştirilmiş. Sonra mavi renkli çubuk baç açısının B A C açısının açıortayı. Mavi yani şuranın açıortayı. Buna A A diyelim. Yeşil de B A D'nin açıortayı olacak. Şuraya B dersem şu tarafa ne gelecek? iki A artı B gelecek. Ve açıortayların arasındaki şu açıyı da A artı B'yi kaç veriyor? altmış altı veriyor. Peki X ne oldu? X burası değil miydi? iki B artı iki A. Yani altmış altının iki katı yüz otuz iki. otuz ikinci soru. Salih A B C ikizkenar üçgeni biçimindeki bir kağıdın tepe açısını şekil birdeki gibi açı ölçerle ölçmeye çalışıyor. Şimdi şuradan şurası kaç? yetmiş. O zaman şuradaki açı yetmiştir. Şurası yüz yirmi gösteriyorsa şurası yüz yirmidir. Ee, yetmiş ile yüz yirmi arası elli. Demek ki şu açı tepe açısı elli. İkizkenar olduğu için buraları nasıl bölecek? yirmi yirmi beş bölecek. Şimdi yarısını tepe açısı neresiydi? Ee, B köşesi şurası ne yapar? altmış beş yapar değil mi? elli, altmış beş, altmış beş. Geri ne kaldı? B açısına altmış beş. altmış beş. Ee, şurasını on beş dediyse şurası on beşse şu da on beştir. Ee, on beşe bir altmış beş daha eklersek ne yapar? seksen. Demek ki x seksenmiş. otuz üçüncü soru. Aşağıda verilen vinç düzeneğinde B H A C'ye dikmiş. B H yedi buçuk veriliyor. dört metre uzunluğunda bir demir direk H ucu sabit kalacak şekilde Dik konuma getirilerek vinç hattının halatının bir ucu C noktasına bağlanıyor. Ve halat A noktasındaki makaraya sarılarak şekil ikideki konuma geliyor. Makarayı, e, halat makaraya kaç metre sarılmıştır? Şimdi ip şu. C noktasına bağlı. Şimdi orada e, üçgeni genişletirsek şurası dört, burası yedi buçuk. iki katı sekiz, iki katı on beş. O zaman bu nedir? on yedi. sekiz, on beş, on yedi. Şimdi ikiye bölelim. Demek ki burası neymiş? on yedi bölü iki. Yani sekiz buçuk metreymiş. Peki e, şu dik konuma getirildiğinden göre şurası kaç? dört. Şuraya ne kaldı? üç buçuk metre. Yani B'den aşağıya üç buçuk metre kaldı. Şurada kaçtı? on yedi bölü iki. on yedi bölü ikiden çıkarırsam e, sekiz buçukta nedir? E, yedi bölü ikidir. O da ne yapar? on bölü iki. Yani beş metre makaraya sarılmış olur. otuz dördüncü soru. Şekil birde ve birim kareli zeminde verilen A B C üçgeninde B D doğru parçasının üst kısmı mavi, şuranın üst kısmı, alt kısmı sarı ya boyanmış. Sonra bu katlanıyor şekil ikideki gibi. Üst üste kalan, şimdi devamı altta, üst üste kalan kısım şurası yeşil. Sağda bir e, sarı bölge var. Solda e, mavi bölge kalmış. Şekil ikide sarı ve mavi renkli görünen bölgelerin alanlar toplamı yeşil renkli görünen bölgenin alanına oranı. Evet. Şimdi şurası kaç? dört. bir, iki, üç, dört. Şurası kaç? iki. Burada bir yamuk görüyor musunuz? Şunu çektim. Kaça kaç? bire iki. Şurası K. Şurası iki K. Şurası M. Burası iki M. Yani şuraya ben S dersem şurası iki S. Tabanlar oranı. Bu yamukta şöyle de düşünebilirsiniz. Köşegenleri çekildiği zaman şu bölgeyle şu bölge yamuğun kanatları da birbirine eşittir. O zaman mavi de nedir? S'dir. Ve şöyle düşünebilirsiniz. iki K'nın önünde iki S varsa bir K'nın önünde bir S de diyebilirsiniz. Sarı ile mavinin toplamı iki, iki S. Yeşil de iki S. Oran nedir? bir.
otuz beşteyiz arkadaşlar. Boyları sırasıyla yüz kırk yedi, şöyle yüz kırk yedi, yüz elli beş, yüz yetmiş ve yüz doksan beş olan Emine, Fırat, Fatma Nur ve Enes. Dört arkadaşın aralarındaki e, başucundaki e, doğrusal bir çizgi varmış. Fatma ile Fırat arasındaki mesafe doksanmış. E, Emine ile Fırat arası x'miş. Fatma ile Enes arası da y'ymiş. Y eksi x farkı isteniyor. Bu tip soruları e, hep paralel ara, şeydeki şöyle anlatmıştım. Paralel çizgiler arasındaki artışlar kenarlarla orantılıdır. Yani burası K'ya iki K ise artışlar da bire ikidir. Bu mantık. yüz kırk yediden yüz elli beşe kaç artmış? sekiz. Şuradan şuraya kaç artmış? on beş. yüz yetmişten yüz doksan beşe kaç artmış? yirmi beş. Şimdi e, şu oran x bölü doksan eşittir sekiz bölü on beş diyebilirsiniz. Bu bunun altı katı. altı kere sekiz kırk sekiz. doksan bölü y eşittir doksan bölü y on beş bölü yirmi beş diyebilirsiniz. altı kere yirmi beş yüz elli. yüz elliden kırk sekiz çıkarırsak yüz iki kalır. otuz altıncı soru. Şekil birde bir dikdörtgen görüyorsunuz. Bu kağıt önce e, aşağı doğru katlanıyor. Şu şekilde. Sonra bu şekilde katlanıyor. Son durumda e, sarı bölgeler bir, beş, dört veriliyor. İlk durumdaki e, dikdörtgenin alanı isteniyor. Biz şimdi bu şekilde geri açalım. En son şu açıl kapanmıştı. Şurayı geri açıyorum. bir, beş. Şimdi yukarı doğru açalım geri.
dört, bir, bir. Şimdi şöyle düşünün. Ee, şurası iki parça. Şurası, yani şurası alanı iki, şurası dört. E şimdi alttaki şurası kaç oldu? on. O zaman burası ne olacak? yirmi olacak. ikinin önüne on varsa buraya da yirmi gelecek. yirmi, otuz, on iki daha kırk iki ilk şeklin alanı. otuz yedinci soru. A B C iki, A B C'de ikizkenar yamuğu şeklindeki pencerenin sağ ve sol taraflarında bulunan dikdörtgen biçimindeki perdelerden sağ taraftaki ok yönünde üç birim. Şurada dört birim ilerletiliyor ve pencerenin bir kısmı kapatılıyor. Sonra e, şunlar eşit. A D ikizkenar yamuk olduğu için şunu görüyorum. K L onmuş. Yani yükseklik on. D C onmuş. Üst taban. A B yirmiymiş. Ve son durumdaki pencerenin kaç e, birim karelik bölümü kapanmıştır? Şimdi e, şuralara ne kalır? beş beş kalır değil mi? Alt taraf A B yirmi ise buranın da yirmi olması için beş beş. Soldaki perdeyi dört birim götürelim. Şöyle götürdük. Şurası dört. Şuraya ne kalacaktır? bir. Şurada kelebek oluştu. Kapanan yer burası. E, kelebek benzeri bire dört. Yükseklikte on olduğuna göre yani H dört H, beş H on, H iki. E, dört H sekiz yapar. Yani ikiye sekiz. O zaman şu alan nedir? E, dört kere sekiz otuz iki bölü iki on altı. Aynısını sağda yapalım. üç birim götürelim. üç, iki, şurası üç. Yine benzerlik kaça kaç? üçe iki. Bunu üçe iki nasıl ayırırsın? dörde altı. Şu alan ne yapar? Kapanan yer burası. altı kere üç on sekiz bölü iki dokuz. Toplamı ne yapar? yirmi beş birim karelik bölüm kapanmış olur.
otuz sekizinci soru bir çokgen sorusu. Kırmızı çokgenin iki kenarı uzatılmış ve altmış derecelik e, açıyla P noktasına kesişiyor. Bu çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi şurası çokgenin dış açısı. Çokgenin dış açıları eşit olduğu için bu da e, dış açıdır. Bumerangdan dolayı şu açıyı bulabilirim. iki alfa artı altmış. İç açı bu. Şu da iç açı değil mi? iki alfa artı altmış. Şurası yüz seksen yapacak. üç alfa artı altmış. yüz seksen, yüz yirmi alfa buradan kırk gelir. Dış açısı kırk olmuş oldu. üç yüz altmışı kırka bölersem dış açılar toplamı üç yüz altmış çünkü. Ne bulurum? Dokuzgen bulurum. kırk, e, otuz dokuzuncu soru. İçi dolu küp biçiminde bir tahta blok. Şöyle küp biçiminde bir tahta blok. Bir ken-, e, yüzeye paralel bir şekilde kesiliyormuş. Oluşan yüzeylerin, bu parçaların, e, yüzeyler, yüzey alanları farkı yüz altmışmış. Şu parçaya A diyorum. Şu parçada ne olur? A olur. Şurası B, burası B. Şurası ne olur? A artı B. Şimdi üstteki parça bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı B olur. Yanlarda dört B var. Ayırdığımı düşünün. Şuradan kesip ayırdı. Altta ne var? A artı B var. Toplarsan ne yapar? altı B artı iki A. Çıkaralım. Alttaki parçanın yanlarında ne var? dört A, altında A artı B, üstünde A artı B. Onu da toplasak altı A eksi iki B. Bu fark kaçmış? yüz altmış. Yani altı B'den iki B'yi çıkardım. dört B eksi dört A yüz altmış, B eksi A kırk. Şimdi şu şuradan e, üstteki parçadan bir ayrıtı X olan bir küp en büyük hacimli e, şey alabilirsin. Yüksekliği X olan bir küp alabilirsin. Alttakine de Y diyelim. En büyük hacimli e, alt parçadan bir küp alabilirsin. E, Şimdi şurası ne yapar? X artı Y. B nedir? X kare artı X Y. B yüzeyi. A yüzeyi nedir? Ee, şurası X artı Y. X, Y artı Y kare. B eksi A'yı çıkaralım. B eksi A. Ee, X kare eksi Y kare, diğerleri gidiyor. Şimdi üstten şöyle en büyük hacimli bir şey çıkardım. Küp. Bir ayrıtı X. Alttakinden de bir ayrıtı Y. Yani X kare. Bu ne yapar yüzey alanı? altı x kare. Diğeri altı y kare. X kare eksi y kare kaç? kırk. altı kere ne yapar? iki yüz kırk. Yüzey alanlar farkı. Geldik kırkıncı soruya. Yukarıda üçte ikisi su ile dolu olan küp şeklinde bir kap var. Yanda da bir ayrıtı üç birim olan küp şeklinde bir cisim var. Ee, şimdi üçte ikisi su ile dolu oluyorsa şuraya A, buraya iki A dersem tümü ne oldu? üç, yani iki A, iki V, şu boş yere de V gibi düşünün. Bakın üçte ikisi su dolu olmuş oluyor. O zaman yan ayrıtlara bire iki diyebilirsiniz. Küp şeklindeki cisim tamamı suya batacak şekilde şekil birde kabın içine atıldığında hiç su taşmamaktadır. Ee, ve şekil üç şu konuda full dolu olmuş oluyor. Kabın bir ayrıtı isteniyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Şu boşluğun hacmi kübe eşittir. O boşluğu bulalım. Tabana şimdi üç A diyelim. Şurası üç A, üç A. O boş kısımda bir prizmadır. Kare prizma. Taban alanı dokuz A kare. Yüksekliği de şurası oluyor. Eşittir üç çarpı üç çarpı üç. Bunun hacmi. dokuz şunu götürdü. A küp üç ise A ne olur? Üçüncü mertebeden kök üç. Ne arıyoruz? Kabın bir e, ayrıtını arıyoruz. Yani üç ile çarpacağız. üç çarpı üçüncü mertebeden kök üç. Biraz basit bir soru olmuş. O da C seçeneğinde bulunmaktadır. Bazı soruları güzeldi, bazı soruları da kolaydı. Ee, genel itibariyle güzel bir denemeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.